Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve seyyidina ve ahiri medede Resulullah. Cüdillah sadat Resulullah. Şahina dahsur ya Mawlana Şeyh Fezzah Sen Şeyh Muhammed Nazım Hakkan Destur. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cem'iyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahavaykum. Fettakullaha leallekum turhamun. Allah Azze ve Celle Müslümanlar kardeştir diyor. Kardeşler arasında ihtilaf olmasın. İhtilaf varsa o ihtilafı aradan kaldırın diyor. Arabuluculuk yapın, küsleri barıştırın. Çünkü e, şeytan kardeşlik, Müslümanlar bir birlik olmasını istemiyor. Ne zaman yani bir topluluk olsa muhakkak oraya bir fitne sokup da e, o güzel topluluğu dağıtmak için uğraşır şeytan. Müslümanlar da e, tevazu gösterip Peygamber Efendimizin emri üzerine Müslümanlar kardeştir. Kardeşler arasında e, küslük olmasın. Onun için bir Müslüman, Müslümanda üç günden fazla küs kalması günahtır. Yani Allah için değil de kendi nefsi için olursa günahtır. Abi, o karşı taraf Allah'ın emirlerini tutmayıp da Allah'a isyan ederse ona küsmek o başka meseledir. Ama hiç aynı camiye gider, aynı memlekette akraba bile olur. Birbirlerine küserler. O iyi değil. Onun için Ramazan ayında o küsleri de barıştırmak ayıdır derler. O güzel e, adeti de inşallah Ramazan'da e, yapalım inşallah.
Allah'tan korkun diyor. Allah size merhamet eder. Kardeşleri barıştırıp aralarını bulmak, ıslah, o fitneyi ortadan kaldırmak büyük bir iştir, büyük bir hayırdır. Allah onu yapana merhamet gözüyle bakar, ona mükafatlandırır. Çok büyük, makbul bir hayır iş yapmış olur. Tabi insanlar hiç yoktan kötü düşünceyle şu acaba bana böyle mi söyledi, şöyle mi söyledi, onu gerek yok. O kadar incelemeye, düşünmeye gerek yok. Kardeşindir. Yani söylediği şeye ters şeye çekip de küsmeye hiç gerek yok. Nefsinizi ezmek, ezin. Hatta kötü şey söylese bile duymamazlıktan gelmek lazım. Onun da ecri vardır. Çünkü fitneye sebep olmamış olur, duymadık gibisinden. Çoğu zaman şikayette bulun, Şeyh Efendi şikayeti bul, sevmezdi. Bazı insanlar şikayet ederlerdi. Duymamazlıktan gelirdi. Ya, en zorunda işte ancak o kadar yapabiliyor derdi. Ona da bir mazeret bulurdu. Küsmezdi. Bizim de şeyhimizden öğrendiğimiz çok şeyler var. Bu da güzel şeydir. Müslümanlar arasında barış olsun, muhabbet olsun inşallah. Allah Azze ve Celle saying in ayah, for all believer Muslims, they are brothers, and make your brothers to be love each other, not to be make between them any misunderstanding and uh, to be angry for each other.
Not some, many people, they become angry not speaking to other Muslim or to other brothers. It is not good, not uh, allowed to for Muslim to be angry with another Muslim and not speaking to him more than three days. But many people, they are not listening. So sometimes it must be somebody make them to come together and to take this misunderstanding between them and to be uh, speaking again friendly and uh, um, with uh, love to each other. Because shaytan, he don't like to be believer together. He may like to make them angry each to other, from each to other, and to be miss mess in uh, between these people, to not looking for order of Allah, only to fight between them. And it is not order of Allah. Order of Allah, you must be love, love each other, and even when you meet some brother, you must smile. If in this smile it is sadaqah, charity, and Allah will reward you for this. And Ramadan, it is month of to be together. It is traditionally when people angry with each other, not speaking to other, in Ramadan they become again a friend and speaking. But we, it must be some sometimes they cannot uh, be together. Somebody must help them to be, to become to again together and to be friend and to be love each other. And this is what Allah is saying. He make these people to come together and, and afraid from Allah, and Allah, He will be mercy with you, merciful with you. And it is the best thing for human being, mercy of Allah, because it is everything on this mercy.
İnşallah Allah uh, grant us from His mercy forever inşallah. Ve min Allah tevfik. El-Fatiha.